Evet, ER024 modelli çiçeklik kurulumu. Ürünümüzü kurmak oldukça basit. Yapmamız gereken alt ve üst tablayı dik şekilde koyup delik kısımları çapraz şekilde gelecek şekilde, birinin deliği bu taraftayken diğerinin deliği bu tarafta olması gerekiyor. Ve çıtamızı alıp ayak kısmımızı alıp bu şekilde koyuyoruz. Çıtamızın alt kısmı, ayak kısmı avşa olan yeri biraz daha yukarıdadır. Buna dikkat ederiz toplarken. Eğer birini böyle birini böyle koyarsak çiçekliğimiz ters olur. Kurarken bunlara dikkat edelim. Dikkat etmemiz gereken birinci husus, avşaların bize dönük olması lazım vida deliklerinin. İkincisi, ayağa koyduğumuzda alt kısmın devamlı aynı yöne bakması lazım. Diğer parçayı takarken eğer ayak kısmını yukarı çevirseniz bu sefer ters olur. O yüzden ayak kısmını devamlı alt tarafa denk getirip vidalarını atmaya başlayabilirsiniz. Vidayı atarken de yine size kolaylık olsun diye vidayı sıkarsınız. Hafiften ucu çıkınca burada açık olan deliğe şu şekilde oturtursunuz. Oturtturduktan sonra vidasını sıkarsınız. Aynı şekilde alt vidasını da bu şekilde atabilirsiniz. Sonra sırasıyla vidalarını atmaya başlarsınız ayaklarını.
Ürünümüz hazırdır. İyi günlerde kullanın.